Vitaminlerimi içeceğim müsaadenle.
Tamam kardeşim benim. Bilsem ağzına boşalır.
Semih senin var ya.
Abi özür dilerim. Tamam özür özür dilerim.
Senin var ya. Sen yiyeceğin bir dayak var bir gün bak söz.
<laughs> Hadi lan yanında konuşamıyorum manyak. C D Onur yazmayın beyler.
Vallahi çok hastayım çok. Tat gitti mi sende? Tadamıyor musun her şeyi?
Yok abartma, ben korona değilim.
Tat şey mi?
Tad alabiliyorum. Gayet de bugün bugün kendime göre çift kişilik tırşık yaptım. Bir gün sana da yapayım oğlum gel.
Ne o?
Sana bir tırşık yaptım mı kendinden geçersin oğlum.
Tırşık ne demek?
Güveç. Harbi bizim doğu güveci.
Vallahi mı?
Bir de ben baharatları da oradan getiriyorum bebek amın.
Hayırdır güveç işine mi girdin? Bana satmaya mı çalışıyorsun?
<laughs> Yok oğlum ısmarlamaya çalışıyorum.
Estağfurullah. E tamam yaparız.
Ceren'cim hoş geldin. Arkadaşlar yok mu Onur'un düğmelerinden bir düğme daha açmamız? İki para yağmurla bir düğme daha açılıyor.
Aç.
Dur oğlum hediye gelsin önce.
Oğlum ben öyle, öyle her şeyi yaparım.
Çıplaklık ve cinsellik verin bana.
Verseler ne olur? Ben cenazemin organizasyonunu yaptım. Cenazemde yayın açacağım.
Allah'ına kurban olurum.
Vallahi.
Her bir para yağmuru Onur için bir gün. Her para yağmuru Onur.
Hayır oğlum spor arabaya musallaya geçiyorum. Onları anla.
O da geldi Onur. Oğlum yayıncı kalmadı la.
Oğlum zaten hem yayıncı kalmadı bir de bize ihtiyaç da kalmadı. Bir kişiye bir tane kıza beş yüz k atıyorlar.
He ya.
Herkese bak şimdi birinci sıraya bak. Üç tane kız vardır kesin. Ah bak üç tane kız. Ne diyeyim otuz kişi izliyor altmış k alıyorlar yayında. yetmiş k alıyorlar ya.
Bizim şerefimiz var. Ceren'cim çok tatlısınız. Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz. Her para yağmuru Onur'un cenazesinde pamukçu olmak için e, çekiliş hakkı.
Semih delikanlı gibi söyler misin?
Efendim.
Ben şimdi durumum kötü. Akciğerimi sardı. Tamam bunu artık elli kere söylemeye gerek yok. sekizinci gün kötü gitti. Öldüm gittim. Şey der misin? İyi oldu ya yayınlar artık daha çok izlenir bizim.
Açan, yayın açan namussuzdur.
Doğru söyle. Ya deme öyle şey.
Yok yayın açarsam namussuzum.
O gün mü yoksa bir daha mı?
Yok bir ay sen yoksun diye.
E, sağ ol Allah razı olsun.
Bak açan namussuzdur. Abu lafıyla söylüyorum.
Ben de bir daha açmayacaksın sandım lan.
He?
Bir daha açmayacaksın sandım valla.
Yok bir ay yeter olma. Bak bokunu çıkarma.
Tövbe estağfurullah.
Ee, bu arada Talha abi teşekkürler.
Bir aylık mı seviyorsun beni?
Buse'cim çok tatlısın. Ve tabii ki de Mardin'in tek kalmış dişi canavarı Memo Nair. Sana da teşekkürler Memo abi.
Ya az önce nasıl bir kızla yayın yapıyordum. Şimdi şu, şu tipe bak yayın yaptım ya.
Her türlü sana ben de geçiriyorum ama kardeşim benim.
Yok ki kimse bende. Ben yenemem ki seni.
Bu arada diyor MasterChef Murat'a da lokma yaptıracağız.
Lan onun lokması yenmez. Ölüye bile rahatsızlık verir o.
Aynen.
Ne işimiz var onunla?
<laughs> Cenaze yayını bile açar. Evet arkadaşlar zaten kendisi dedi ben cenaze yayını açarım diye.
Öyle bir fake cenaze yapıp alsam mı beş milyon K? Yapsak mı Semih ortaklaşa? Sen de
İşte dünyam para olmuş. Benim dünyam para değil. Ben kardeşlerimle mutluyum.
<coughs> Ulan dünyam para olsa sabah dokuzda yayın açarım. Kahpe.
<laughs>
Bu da her yerden fırsat çıkarıyor.
Kahve mi? Bir daha desene.
Diyemedim, öksürdüm boğazıma.
Ya bir daha söyle.
Seni sevdiğim için diyemedim.
Hoşuma gitti la bir söylese. Yemin ediyorum hoşuma gitti.
Oğlum Semih ne yapıyorsun? <laughs>
La oğlum söyle tamam ya kardeşimsin manyak.
Yok. Şakasına söyledim. Gerçek söylemedim.
La söyle manyaksın.
Yok beni şey yapacak değil mi arkadaşlar? Anlatacak.
Yok şerefim namusum üzerine banlatma yok ya.
Oğlum sen kendine niye kahpe dedirtmeye çalışıyorsun?
Ya bir söyle amına hoşuma gitti. Şiven o an hoşuma gitti diyorum.
<laughs> Bir daha yapamam onu. <laughs>
Ciddi söylüyorum yap yap.
Semih.
Efendim canım.
E, yendin lan beni.
Yok ulan kardeşlik kazandı ya.
Yendin.
Anamı falan amına koyayım lan yılan.
Juventus orada mı Juventus? Juventus orada mı?
Yok. Memo abi burada. Memo abi. Teşekkür ederim. Talha Bey teşekkürler.
Vallahi
Talha Dullah.
bu kavga çıkmış Semih yayınlarda, haberin var mı?
Kim kim?
Bilmiyorum ki, devamlı birileri birbirleriyle kavga ediyorlar yazıyor.
Millet öyle yayın yükseltmeye çalışıyor.
Oğlum başlamak sen bir K ile başlıyorsun, bu ne ya?
Memo abi şerefim var abi. Canım hayata bir adımla başlamak iyidir. Ben dostlarımla başlıyorum.
Semih hakikaten nasıl oldu sağlık sorunların?
Evet. Vallahi abi e, iyiyim desem yalan olur yarın.
Ha. Arkadaş
Kekeçle Hebele kavgasına inanmayın arkadaşlar. Ben olayın arka perdesini biliyorum.
ne?
Yayın yükselmesi lazım.
Aa. Hep...
Ya oğlum başka ya ne bekliyorsan başka ya.
Arkadaşlar herkes istediği kişiye hediye atabilir. Semih de transtır. Semih de ciddidir. Hediye atarlar. Bir şey diyemem. Allah.
Memnun oldum kardeşim, ben de Semih.
Herkes herkese hediye atabilir.
Evet evet. <laughs>
Yani ne diyeyim ben şimdi? Hediye atmayayım mı diyeyim? Semih'e ben hediye atın diyorum. Seviyorum Semih'i.
Arkadaşlar Kekeç Hebele kavgası yok ya, rahat olun. İşin arka planında kim yayını naka yükseltip bunu yarışa bağlayacaklar ki millet hediye atsın.
Sen şu anda onları da suçluyorsun şu anda böyle konuşarak.
Para kazanmıyorlar bu ara. Hı?
<clears throat> Onları suçluyorsun şu an böyle konuşarak.
Yok ikisi de suçludur.
Oğlum Hebele yapmaz öyle bir şey hayatta.
Yok yok. İnsanoğlu her zaman şerefsizdir.
Ben biliyorum, o haz almıyor o şeyden.
Yok lo. Dostturlar lo.
Kim dost?
E, arkadaştırlar ikisi de.
Hebele ile Kekeç mi?
He.
Manyak mısın oğlum sen? Ne dostu ya? Onlar bir kere yan yana yayın yapsın var ya. Hayatta yapmaz Hebele.
E, yapsa iki milyon iki milyon alırlar.
Bak o kısım onları ilgilendirir ama şimdi mesela birbirini sevmek ayrı bir şey. Ben on milyon da alacağımı bilsem yayın yapmayacağım adam var bak, şerefsizim ki.
Ya senin var ya ben ya oğlum tamam beni beni konuşturma.
Vallahi
Ben bilirsem ben dürüst konuşacağım. Ben konuşamıyorum.
ben yalan mı konuşuyorum şu an? Ölmüşüm la, kaybedecek neyim var?
Oğlum ne ölmüşsün lan sen, burada kurduğun aile var. Bu kadar insan seni seviyor. Sen manyak mısın?
Hayır hayır, hastalık şu an
Baksana oğlum gecenin saatine. Yayınında kaç kişi var?
bin dört yüz yedek hesap.
Bende üç yüz elli.
Maşallah yedek hesap.
E ulan burada bizi seven insanlar var. Boş koy. Biz bir şey başardık başardık. Şu an adam yatağında beni izliyorsa, o kızlar yatağında beni izliyorsa ben başarmışım. Sen de başarmışsın. Vazgeç.
Kanka başardık da işte her şey yapıyorlar.
Millet bak ben açık ve net söyleyeyim. Millet Kekec'in yayınına gidip Kekec'i izliyorsa aldığı hediyelerle bire çıkma. Bu hediyeyi görme potansiyelini içinde bitiriyor. Hebele'ye gitmeleri ise Hebele'nin e, bizim doğulu olduğu için ve Kürtçe müzik açıp alay açtığı için Hebele'nin de öyle e, bir meme üzerinde yaptığı şaka dışında bir şey kalmadı. E sen oğlum sen güldürüyorsun. Sen hediye alsan da almasan da güldürüyorsun.
Ben de korona
Ben Allah'ıma şükürler olsun. Eğlencemizi, neşemizi, şen şakrakımızı yapıyor. Benim sıralamada olmasam da beni izliler. Çok şükür. Şimdi yayıncı kalmadı ya. Zaten bizde kendini gülme oranını doldurup gidiyor otuz bir çekmeye de diğer kızların yayında bu millet zaten.
Ya ben mesela hiç, hiç bu platformda Semih birinci, o ikinci, işte Hebele üçüncü, Kenan dördüncü, işte bilmem ne beşinci görmüyorum artık. Mutlaka hiç tanımadığım kızlar birinci, ikinci.
Ee, <clears throat> ben e, Kekeci de yayıncı olarak görüyorum. Habe de benim öz kardeşim gibidir. Yayıncıdır. Biz bize kimse yok ha.
<coughs>
Ya ben Hebele'ye laf söylemedim. Geri zekalılar. Hebele benim kardeşimdir. Aptal.
Kimseye bir şey söylemedi. Hebele'yi de Kenan'ı da seviyoruz oğlum ya. Adam
Oğlum bizim arkadaşımız, ben onlarla telefonda konuşuyorum. Ben daha bugün mesaj atmışım. Kekece manyaksınız siz. Sıkıntı yok. Ha ben şunu söylemeye çalışıyorum.
<laughs>
İzlenme orantılıyla başarı aynı şey değil. Orayı da bir unutun. Burada ben izlendiğimde Onur benim kadar izlenmezdi. Onur izlendi, kimse Onur kadar izlenmedi. O izlenme ayrı bir şeydir. Benim burada yayın açma saatim dörtken ben beş altı yediye kadar o iki üç saatlik şeyde ben gece beşte beş bin izleniyordum. Konu bu değil bebek ama. Konu bu değil aşklarım.
Bebek.
Abi benim öz kardeşimdir. Ee, Kekeç benim öz kardeşimdir. Benim canım ciğerlerimdir. Ama şöyle.
Yani bir kavga mavga. Bunlarla bir gündemi şey yapmayalım ha. Bu arada Memo abi vur gelsin son saniyedir arkadaşlarınızı vurun.
Yenelim abi şunu ya. Evet Hakim Bey teşekkür ederim.
Yok mu unicornumuz?
Oh medyatör abi bastık Semih'e güzel. Hastayken bile basıyorum. Gerçi hasta yatağında sevilir doğru.
Aynen Allah.
Semih biz mesela oğlum bak şu laf sokmalarına son ver ya.
Tamam.
Sana